Burası Hatay'ın Defne ilçesi. Deprem felaketinin üzerinden 2 aydan fazla bir süre geçti. Halen enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Enkaz kaldırma çalışmaları sırasında şu an görüldüğü gibi her yer toz bulutuyla kaplı. Toz, toprak bütün şehri kaplıyor. Vatandaşlar yetkilileri arıyor, belediyeyi arıyor, ilgili şirketleri arıyor ama hiç kimse enkaz kaldırma sırasında sulama yapmıyor. Sulama yapılmadığı için de bütün şehir şu an toz toprak içerisinde. Ve şu an öğle saati. Bakın burada da hemen yemek dağıtan bir aşevi var. Bu aşevinde insanlar toz toprak içerisinde yemeklerini yemek zorunda kalıyorlar. Toz bulutunu görüyorsunuz. Bakın. Burada yine iki binanın enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Defne boş.
Buradaki böyle jandarmaya, polise de söyledim. Yani dile getirdim. Alman televizyona da geldi bize, ona da söyledim. İmamoğlu da geldiğinde de söyledim. Yani boş boğazlık yaptım. Ben buna eminim.